Hepinize merhaba. Bugün size karın hareketiyle alakalı bazı ipuçları vermek istiyorum. Karın hareketlerini yaparken boynunuzda ya da belinizde ağrı oluyorsa bir şeyler yanlış gidiyordur. Şimdi gelin bu hareketi nasıl yapmamız gerektiğine birlikte bakalım. Şimdi önce size hiçbir destek olmadan doğrusunun nasıl olduğunu göstereceğim. Bunun için sırt üstü uzanıyorum. Şimdi bacaklarımı tam kapatmıyorum. Hafif böyle aralık olsun. Ellerimi başımın arkasına al. Kalkışımızda kalktığımız son yer şöyle kürek kemiğinin alt ucuna kadar olmalı. Şimdi yattım. Yattığımda bir bel boşluğum var. Bel boşluğum açık. Nefes vererek fleksiyona geldiğimde, mekik hareketine yükseldiğimde bu bel boşluğunu tamamen kapatmam gerekiyor. Tekrar yattım. Bir diğer dikkat etmem gereken şey, dirseklerimi kalkarken şu şekilde kapatmayacağım. Dirseklerim yana doğru hep açık. Tekrar yatıyorum. Diğer dikkat etmem gereken şey, tekrar mekik hareketine yükseldim. Ve burada çene göğüs boşluğunu korumam gerekiyor. Bakışlarım dizlerimin üzerinden ileriye doğru uzaması gerekiyor. Şimdi birkaç tane arka arkaya yapıyorum. Yattım, bel boşluğum açık. Bel boşluğumu kapattım. Yattım, nefes alarak, nefes verirken bel boşluğumu iyice kapatıyorum ve dirsekler açık. Bu şekilde desteksiz doğru yapılma şekli bu şekilde. Şimdi bel problemi olan bir kişi için nasıl yapması gerektiğini göstereceğim. Şimdi doğru yapılma şeklini gösterdik. Peki bir kişinin bel problemi varsa ya da yaparken belinde ağrı oluyorsa ne yapabilir? Bunun için bugün size havlu kullanma şeklini göstereceğim. Havlunuzu şöyle şu şekilde katlayın. Çok ince bir kat olmasın, çok kalın da değil. Ve sırt üstü tekrar yatalım. Havluyu bel boşluğunun altına yerleştiriyorum. Ellerimi başımın arkasına aldım. Şimdi artık bel boşluğumu doldurduğum için kalkışım daha kolay olacak. Yine aynı şekilde dikkat etmem gerekenler, dirseklerim yana açık, çene göğüs boşluğunu koruyorum. Bel boşluğumu kapatamıyorsam da artık zaten havlu bana destek oluyor. Bel problemi olanlar ya da belini tam bastıramayanlar bu şekilde havluyu destek olarak kullanabilir. Peki şimdi boyun problemi olanlar için gösterelim. Fleksiyondan mekik hareketine yükseldiğinde boynunda ağrı hissedenler, ki bunu zaten yeni başlayanlar da yaşayacaktır. Bu sefer havluyu uzun kullanacağım. Katladım yine. Başımın arkasına alıyorum. Mekik hareketine yükselirken başımı havluyla destekleyerek kaldırıyorum. Yine dikkat etmem gereken şeyler, bel boşluğunu kapatarak çok rahat bir şekilde kaldırabilirsiniz bu şekilde başınızı. Ve belinizde ya da boynunuzda ağrı hissetmediğiniz için karın kaslarınızı aktif bir şekilde çalıştırabilirsiniz. Bugün size mekik hareketi yaparken bazı ipuçları gösterdim. Eğer bunları beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca zorlanan arkadaşlarınıza göndermeyi unutmayın. Görüşürüz.